Merhaba arkadaşlar. Türkçe kitabımızdan yüz on üçüncü sayfayı açalım. Bakın yeni bir temaya geçtik. Temamızın ismi Bilim ve Teknoloji. Burada çok eğlenceli şeyler öğreneceğimize eminim. Resmi şöyle bir incelediğimiz zaman biraz daha farklı bir temaya geçtik. Bakalım neler öğreneceğiz. Kalın Camlı, Mavi Saplı adlı dinleme metnimiz var. Bu metin sizin kitaplarınızda yok. Ben size okuyacağım. Ee, o şekilde soruları cevaplayacağız. İnsanlar neden gözlük takarlar? Hiç etrafınızda gözlük takan bir yakınınız var mı? Onlarla sohbet etme şansınız oldu mu? Neden gözlük takıyorlar? Eğer varsa bu konu hakkında konuşabilirsiniz. Resmi şöyle bir inceleyelim. Bakın resme bakalım. Dinleyeceğimiz metinle ilgili tahminlerimizi yazalım diyor birinci etkinlikte. Hemen resmi inceleyelim. Bir kız var yatağının üstünde, önünde kitap, dışarıyı seyrediyor. Hayallere dalmış. Dışarıda da bir güvercin var, bir kedi var ağaca tırmanan. Benim tahminim şu oldu. Gözlükler ile dünyanın nasıl göründüğü anlatılıyor olabilir. Siz de kendi tahminlerinizi yazın. Şimdi metni e, benden dinlemenizi istiyorum. Kalın camlı, mavi saplı. Kulaklarının üzerine binen en güzel yüktür gözlük sapları. Zaten gözlük dediğin burun ve kulakla yakın dosttur. Onlar olmazsa nerede durur? Tak çıkar, tak çıkar. Gör bakalım dünya nasıl da çabuk değişebilir. Gözlükle rahat görürken gözlüksüz zor görür bazı gözler. O yüzden kalın veya ince camlar yazılır reçetenize. Zaten reçeteyi yazarken de doktorların gözlükleri olur gözünde. Hiç uzaktaki bir nesneye gözlerini teker teker kırpıp baktın mı? İki gözle görmekle tek gözle görmek ne kadar farklı değil mi? Bir gözünü kırpabilen diğerini kırpamazmış. Ben solu kırpabiliyorum. Sağa gelince beceremiyorum. İşaret parmaklarını kullan ve tık tık sırayla kapat gözlerini. Eşyalar ne kadar çabuk kayıyorlar. Bir sağa bir sola. Hayret edeceksin.
Dedem babaanneme mektup yazarken iki gözüm dermiş. Telefonda konuşurken kara gözlerinden öpüyorum diyor bana. İnsanlar birbirlerinin gözlerini seviyorlar. Ben de seviyorum gözlerimi. Daha iyi görmeme sağlayan gözlüklerimi de. Camları kalın, sapları da mavi. Biraz ağır geliyordu ilk başta ama zamanla alışıyor insan. Ta karşı binadaki balkona konan güvercini, güvercini görünce ağaca tırmanan kediyi izleyebilmek ne kadar da güzel. Bunun için teşekkür ediyorum mavi saplı gözlüğümü bulan gözlükçü amcaya. Gözlükler iyi bakım ister. Kullandıkça kirlenir onlar da. Nasıl ellerimizi, saçlarımızı, yemek yediğimiz tabaklarımızı yıkıyor, temizliyorsak, gözlüklerimizi de temizlememiz gerekir. Öncelikle suyla yıkanır. Sonra güzelce silinir. Silmek için gözlükçü amcanın verdiği bez kullanılır. Çünkü iyi temizler. Her tarafını güzelce silmek, kir leke bırakmamak gerekir. İlk başta zorlansanız da herkes kendi gözlüğünü temizleyebilmeli değil mi? Temizlikle bitmedi her iş. Bir de gece bakımı vardır gözlüklerin. Bu iş için de gözlükçü amcaya müracaat edin. Size muhakkak bir gözlük kabı vermiştir. Vermediyse isteyin. Almadan hiçbir yere gitmeyin. Biz uyumak için başımızı yastığa koymak isteriz ya, gözlükler de gözlük kabına uzanmak isterler. Yoksa uyur gezer biri yanlışlıkla üzerine basabilir. Sabah olunca ah neredeydi diye aramaya başlayabiliriz. Gözlükleri uykudan önce evine göndermeli. Dinlenmesine izin verilmelidir. Görmek ne güzel, ne hoş, ne renkli. Rabia Gülcan. Evet, şimdi soruları cevaplayabiliriz. Dinledim, anladım, cevaplıyorum. Birinci soru, reçeteyi kim yazıyor? Hatırlayalım bakalım. Reçeteyi tabii ki doktorlar yazıyor. Çocuğun daha iyi görmesini ne sağlıyor? Çocuğun daha iyi görmesini gözlükleri sağlıyor. Çocuk kime teşekkür ediyor? Çocuk gözlükçü amcaya teşekkür ediyor. Kullandıkça gözlüklere ne olur? Gözlükler kullandıkça kirlenir.
Gözlüğünün camı kırılan kişi neler yaşar sizce? Bir düşünün bakalım. Gözlükler ne işe yarıyor? Camı kırılırsa ne olur? Üçüncü etkinlik. Elif ile Ahmet televizyonu çok yakından izliyorlar. Böyle yakından izlemeye devam ederlerse ne olur? Yazalım. Yazdıklarımızı paylaşalım. Bakın burada Elif ve Ahmet var. Bakın televizyon izliyorlar ama mesafe çok kısa değil mi? Ben kendi tahminlerimi yazdım. Gözleri ağrıyabilir. Yakından izlemeye devam ederlerse gözleri bozulabilir ve gözlük takmak zorunda kalırlar. Siz de kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Evet, dördüncü etkinlik. Gözlerim bozuldu. Gözlük takmam gerekiyor. Aşağıdaki alana benim için uygun bir gözlük tasarlar mısın? Çok merak ediyorum siz nasıl gözlükler tasarlayacaksınız? Fotoğraflarını bekliyorum çocuklar. Beşinci etkinlik. Gözlüğümü kullanırken nelere dikkat etmeliyim? Cümleleri tamamlayalım. Bakın burada dört tane kelime var. Yumuşak, su, üste ve iki kelim, iki elimle. Şimdi cümleleri okuyoruz. Uygun boşlukları, kelimeleri yerleştiriyoruz. Gözlüğümü iki elimle takıp çıkarırım değil mi? Tek elimize takıp çıkarırsak kırılabilir. Gözlüğümü yumuşak bir bezle silerim. Gözlüğümü su ile yıkarım. Metinde de böyle söylüyordu değil mi? Gözlüğümü çıkardıktan sonra camları üste gelecek şekilde koyarım. Yine kırılmasın diye değil mi? Camlar üst tarafta olursa daha faydalı olur gözlüklerimiz için. Evet, altıncı etkinlik. Haydi şiiri bakarak yazalım diyor. Bu kısım sizde çocuklar. Ee, önce ben size metni bir okumak istiyorum. Çok özel gözlükler. Benim bir gözlüğüm var. Tak çıkar, tak çıkar. Gözlük takmak çok normal. Öğretmenim de gözlük takar. Çok tatlı bir şiirmiş. Şimdi sizden e, ricam şu olacak. Başlığı, Ee, ve cümleleri doğru ve güzel yazmanız. İlk harfler büyük olur başlıkta, değil mi? Şiirin her cümlesi büyük harfle başlar. Benim bir gözlüğüm var. Tak çıkar, tak çıkar. Gözlük takmak çok normal. Ve öğretmenim de gözlük takar. Bakın ilk harfler büyük. Ve noktalama işaretlerimizi de doğru yerlere koyuyoruz. Fotoğraflarınızı bekliyorum. Lütfen özenerek yazalım. İyi çalışmalar dilerim.